Sabahleyin çipatını toplamamışsın. Bir gün sonra. Oo, hayır sakın o yangına gitme. Ha, yangını hemen söndürmeliyim. Yangını söndürdüm.
Ellemiş. O oyuncak yangın.
Ha sonunda.
Ama gerçek yangınmış. Neyse sonra temizleriz onu.
Bir hafta sonra bir sorun. Haberlere göre çöpleri toplamamışlar. Ama hemen toplamalıyız.
Hemen çöpleri gidelim.
Bu bizim bu bizim görevimiz. Bu bizim altınlarımız.
Evet hadi şarkımızı söyleyerek toplamalıyız.
Haberlere göre dünyayı çok kirletmişler insanlar. Ve birden e-mail gelmiş.
İmi, imi, dünya kirlendi. İme, ime.
Tamam hadi ya, saatimizi söyleyelim. Dünyalar pis oldu.
İmi.
Dünyalar pis oldu. Oh, hemen dünyaları temizleyelim, temizleyelim. Er, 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 er. Onun adı hayır.
Bak ne yerimiz pis olur.
Dünyalar, dünyalarımızı ki.
Siz de arkadaş olun. Durun ben bir şarkımı söyleyeyim. Siz de hep birlikte toplayın bize yardım etmiş olun.
Bunlar da çok zararlı.
Çocuklar siz benim en gördüğüm iyi kalpli çocuklarsınız. Ne kadar iyi kalplisiniz.
Mi? Yoksa hayvana dünyada yok olur.
Ay, benim gibi, benim gibi bebekler.
Lütfen tuz.
Gel oğluma, gel kaçma bana.
Bütün tuzu.
Gel sen de bana oğlum. Oğullarımız bize kardeş olur.
İnsanlar da hayatını tay. Hadi hemen başlayalım saatimize.
Hadi kardeş. Ben bu kuzucuğu nereden aldım biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ona konuşmayı ben öğrettim.
Çobandan. Bir dakika, bir dakika.
Ne? Ona konuşmayı gerçekten ben öğrettim.
Ama ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne çünkü?
Ama abayı beni ağaca götürdü ormana. Ve ben de aa diye ha, böyle yaptım. Hapı yuttum, yuttum. Abayayla düştüm oraya.
Ama baksana daha da çok kirleniyor.
Tamam, hadi saatimizi söyleyelim. Bunlar çok zararlı. İnimine için, inimine için. Onun bile inekler zararlı oldu. Ayıcıklar, ayıcıklar, ayıcıklar. Yok, yok.
Yok, yok.
Yok, taşınızda, taşınızda.
İtfaiyeci gel!
Bütün dünyalar yanıyorlar.
İtfaiyeci! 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 Ortamda yangın Yangın çıktı. İtfaiyeci, itfaiyeci, ortama yangın çıktı.
Bunların hepsi çok zararlı. Bunların hepsi çok zararlı.
Hey, elbisemde yangın çıktı.
Dışarıdaki televizyonda çok kapalı, kapalı.
Hey, elbisemde yangın çıktı.
İfadeci.
İtfaiyeci şu an denizde.
Aman! Aman!
Yardım edin. Yoksa bana
Tamam tamam. Ah, sonunda.
ve denizdeki denizde
Tel, dışarıdaki televizyon kapalı, kapalı. Çünkü
buralar bizim.
dört haberlere göre toplayan kişiler. Aa, bizi gösteriyorlar.
Ha, bizi gösteriyorlar. Hadi şarkımıza devam edelim. Savaşı
Haberlere göre T T dört T T Haber T T dörtte şey var.
edelim. Herkes yardım ediyor.
T T dörtte haberlerde yayınlanmış.
Şadalot, şadalotları sevmiyoruz.
T T dört.
Biz çünkü sizlerin en güzel
Bunlar çok zararlıdır. Buzlar eriyor.
Birazcık delirelim mi?
Buzlar eriyor yaşadığımız yerde.
Ya.
Bunlar çok zararlıdır. Çocuklar, çocuklar bizi dinleyin. On, sakın, sakın çöpleri atmayın. Ha, telefonda duyduklarınız şey, hayır, yanlışlıkla sakın çöp atmayın. Çünkü sizin duyduklarınız hayalmiş. <laughs>
Baksanıza bu çöpler neymiş böyle? Her yeri
Onun adı Şakir, onun adı Bahi, Recep Bahi.
kırılıyorum. Hadi bir arkadaşım bana yardım et. Kış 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 kış. Herkes yardımda bulunsun. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Polisin aslanı.
La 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 la.
Polisin aslanı geldi.
La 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 la. Ben de hemen denize yardım edeceğim.
Hadi. Artık saat sırası değil, çöpleri toplama zamanı.
Evet, biz de çöpleri çoktan topluyoruz. Ay şu çöpü şöyle. Asalım şöyle.
Ah, suda da çöp var anne.
Aa oğlum onu da kesiyor.
Anneciğim.
Ne oldu oğlum?
Aa, şu koskoca çöp benim başımı yıktı.
Onu başka bir yere götür.
Babamız, babamız nerede?
Baban da bu kalabalık.
Onu da buraya götürdüm.
Hey.
Ha, tamam tamam tamam.
Onu da topluyoruz ama bu çöpleri. Şimdi ben götüreyim hemen bu çöpü.
Babası nerede? Bunu, bunu da sonra. Ha, babamız, babamız. Çiçek.
Arkadaşlar şimdi üçüncü videoda geçiyoruz. Çüş arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dur, beni bekleyin, beni bekleyin.
Çok güzel topladık değil mi?
Daha ama devamı da var. Üçüncü videoda geçeceğiz. Çüş.
Ne kadar güzel.